Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin. Ve alel melâiketil mukarrabin. Ve ala ibadike salihin min ehli semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi teala aleyhim ecmain. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi ünîb. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallah. İnna Allahe ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Tu'minûne billahi ve rasulihi ve tucahidûne fî sebîlillâhi bi envâlikum ve enfusikum. Zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemûn. Yağfir lekum zunûbekum ve yudkhilkum cennetin tecri min tahtiha'l enhâr ve mesâkine tayyibeten fî cennâti adin. Zâlikel fevzul azîm. Ve uhra tuhibbunaha nasrun minallahi ve fethun karib ve beşşiril müminin. Sadakallahul azim ve belagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Muhterem kardeşlerim, KUR'AN-I KERİM'DE dünya hayatı tabiri, hayatükümüt dünya veya hayatü dünya olarak, hayatü dünya olarak 71 defa geçiyor.
Farklı kalıplardan 4 tane daha ifade var, 75 defa. Normal bu dünya hayatında kalabileceğimiz bir süreyi de ayetlerin sayısı aynı zamanda ifade etmiş oluyor. KUR'AN-I KERİM dünya hayatı derken onun içini, içeriğini ve farklı tarifleriyle beraber bu 71 ayet içerisinde de ifade etmiş oluyor. Dünyanın faniliğine dikkat çekiyor. Meta-ı gurur olduğunu ifade ediyor. Çok az, çok kısa kalacağımızı anlatıyor. Dünya hayatının bir imtihan yeri olduğundan bahsediyor. Farklı şekilleriyle bu ayette dünya hayatı da anlatılmış, tasvir edilmiş oluyor. Ve dünya hayatı anlatılırken bir yönüyle de aynı zamanda dünya hayatının bizler için bir ticaret meydanı olduğuna da dikkat çekilir. Hutbeye başlarken okuduğum ayetler Saf suresinde geçen saf, berrak bir cemaati anlatan ayetler sure içerisinde bizlere hitaben, her insana değil, özellikle Allah'a inanmış insanlara hitaben ayet başlar. Ya eyyühellezine amenu der. Ey iman edenler. Kime hitap ediyor? Burada her mümin diyecek ki bu ayet sadece bana hitap ediyor. Hel edüllüküm ala ticaretin, size bir ticaret yolu göstereyim mi? Dünya hayatının bir ticaret meydanı olduğuna dikkat çekiyor. Size bir ticaret yolu göstereyim mi ki onu yaptığınız zaman tünciküm min azabin elim, elim azaptan, kavurucu, yakıcı azaptan kurtulacaksınız. Azab-ı nari cehennem demedi. Sadece ahiretteki cehennemden kurtulursunuz demedi. Mutlak ifadesiyle hem dünyadaki zillet, derbederlik, elim azaplarından hem de kabirden, haşirden ta ebedlere kadar cehennem ateş ve azabından sizi kurtaracak çok karlı ama çok karlı bir ticaret yolunu göstereyim mi diyor. Vicdanımızla beraber aklımıza hitap ediyor.
Ve her ehli iman, ehli vicdan evet ya Rabbi göster diyecektir. Anlaşılıyor ki Cenab-ı Hak bizleri bu aleme ticaret yapmak için göndermiştir. Ticareti tarif ederlerken derler ki et-ticaretu mübadeletül mali bil mali. Ticaret malın diğer malla değişmesidir. Bir şeyler vereceksiniz, karşılığında bir şeyler alacaksınız. İşte buna ticaret deniyor. Bir şeyler vermeden verilirse buna hibe denir. Allah meccani olarak bize baştan sermayeleri hibe olarak vermiş. Ama daha sonra da size verdiğim, bedavadan meccani olarak verdiğim bu şeyleri bana satarsanız, benim yolumda kullanırsanız ben sizi dünyada mesut kılacağım, öbür alemde de ebedi cennetlere koyacağım manasında bir ticaret teklif etmiştir. İster ticaret kelimesiyle mevzuyu ele alalım bu ayette anlatıldığı gibi, isterse farklı ayetlerde geçen, özellikle Tövbe suresi 111. ayette geçen iştira kelimesiyle ele alalım. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cennet. Allah Celle Celaluhu onların mallarını ve canlarını onlardan satın alıyor, almak istiyor. Cennet karşılığında. Burada adeta müşteri Cenab-ı Hak gibi anlatılıyor. Allah'ın herhangi bir şeye ihtiyacı yok. Allah Celle Celaluhu samet olan, ganiyi alel ıtlak olan bir zattır. Ama buna rağmen ben size cennet vereceğim, müşteriyim ben. Siz bana karşılığında benim size emaneten verdiğim mallarımı ve canınızı gerektiğinde vereceksiniz. Böylece alışveriş yapmış olacak, dünya kazanacak, ukbayı ebedi olarak kazanacaksınız. İştira tabiri veya KUR'AN-I KERİM'DE ticaret, Türkçeleşmiş her iki kelimede bizde alışverişte ilk defa almak isteyene müşterimiz deriz. Müşteri, iştira eden.
Bir şey vererek karşılığında bir şey satın alan veyahut da az önceki okuduğum ayette geçtiği gibi ticaret yapan insan manasında. Allah Celle Celaluhu bizleri bu aleme belli sermayeler vererek getirmiş, sermaye ondan. Ticareti teklif eden de o, yaparsanız karşılığında dünyada da verecek, ahirette ebedi cenneti verecek de odur. Oh valla ne karlı bir ticaret değil midir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke yaşanmaz hale gelince, hele Taif'ten de sonra mecburi şartlar içerisinde tekrar Mekke-i Mükerreme'ye dönünce bir yol açıldı. Medine'den 6 tane insan Mekke-i Mükerreme'ye geldiler. Hac zamanıydı. Panayırlara geldiler ama özellikle Efendimiz Aleyhisselam'ı görmek, anlattıklarını dinlemek ve imanlarını bir defa daha perçinleşmek istiyorlardı. Birinci Akabe biatından bir sene veya 2 sene sonra 70 küsur tane insan geldi Medine-i Münevvere'den. Akabe denen tepelerde buluştular Mina'da. Ve Efendimiz Aleyhisselam gece vakti çıktı Mekke'den, gündüz çıkamazdı, takip ederlerdi, linç ederlerdi. Ve Medine-i Münevvere'den gelenler de Mekke-i Mükerreme'ye gece vakti girdiler. Kafirin ve müşrikin takibatından selamette kalmak için. Efendimiz Aleyhisselam onlara ne okudu, ne anlattı ise onlar kendi içinden 12 tane nükeba seçtiler. Efendimiz'e muhatap olacak temsilciler seçtiler. İşte ikinci Akabe'de 12'den bir tanesi de Abdullah bin Revaha idi. Efendimizin anlattıklarına baktı, dinledi, tatmin oldu. Simasına baktı, itminana ulaştı. Dedi ya Resulallah, inanacağım şartın nedir? Efendimiz Aleyhisselam her bir sahabi için o gün ayrı bir şart getiriyordu. Havarilerin Hazreti İsa'ya biat ettiği gibi bana biat edeceksin dedi. Abdullah bin Revaha'ya düşen de buydu. Havariler neden ve niçin sormayan insanlardı. Men deyince anında ben diyen kimselerdi. Men ensari ilallah diyen Hazreti İsa'ya karşı kâlel havariyyun nahne ensarullah. O günkü bütün dünyaya şartlarda bütün dünyaya dağıldılar.
Efendimiz Abdullah İbni Revaha'ya bunu teklif etti. O da yerinden ok gibi fırladı, biat edecekti ama dedi ya Resulallah bu çok zor. Ben bunu yaparsam karşılığında bana ne var? Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki cennet var. Oh dedi, valla bu çok karlı bir iş. Malı bana veren Allah, vermesem zaten alacak. Bu can bende emanet, vermesem zaten alacak. Bende emanet olan bu şeyleri ben gerçek sahibine vereceğim. Bir de bana demek karşılığında cennet verecek ha. Oh dedi, vallahi çok karlı bir ticaret. Efendimiz Aleyhisselam'ın elinden tuttu ve ona biat etti. İşte bu münasebetle iştira ayeti nazil oldu. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusahum ve envalehum bi enne lehumul cenneh. Allah Celle Celaluhu onların vereceği malları, gerektiğinde canları karşılığında cennetini onlara vermek, onlara satmak istiyor ayeti nazil oldu. Gerçekten Abdullah bin Revaha sonra bu sözünde hayatının sonuna kadar durdu. Bedir Harbi'nde bütün malını verdi, şehadet kovaladı. Uhud'da, Hendek'te, Hayber fethinde, Umretül Kaza'da bulundu. Ve hicretin 8. senesinde meydana gelen Mute vakasında Efendimiz Aleyhisselam onu vekil bir komutan olarak tayin etti. Birinci kumandan şehit olunca sonra ikinci, ikinci de şehit olunca üçüncü olarak Abdullah bin Revaha çadırından fırladı, çıktı. Oh dedi, vallahi Allah yolunda şehit olmak ne kadar güzel. Ne tatlı Allah yolunda koşturmak diyerek az sonra şehit olacağını biliyordu ve ruhunu Allah'a teslim etti. Ta seneler önceki verdiği sözde biatta durdu. Mal ve can karşılığında cenneti satın alıyordu. Aslında aynı imtihana bizler de mazharız. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizi bu aleme belli sermayelerle gönderdi. Bu vücut bizim değil.
Bu verdiği mallar da bizim değil. Az yaşa, çok yaşa, akibet gelir elbette başa demişler. Mal da yalan, mülk de yalan, gel biraz da sen oyalan demişler. Eğer bunları Allah'a satarsanız, Allah yolunda harcarsanız, ticaret yapmış olacaksınız. Ve hem dünyada saadeti hem de ahirette ebedi cenneti satın almış olacaksınız. Ey iman edenler, size böyle elim azaptan sizleri kurtaracak çok karlı bir ticaret yolu göstereyim mi? Göster ya Rabbi. Tü'minûne billahi ve Resulü. Allah ve Resulüne iman edersiniz. Ettik. Fiil-i muzari ile de kıyamete kadar, öleceğiniz ana kadar bunu devam ettirirsiniz. Artırarak Allah ve Resulüne imanda devam edersiniz. Bunun lazımında ameller de vardır. Ve sonra ve tücahidûne fî sebîlillâhi bi envâlikum ve enfusikum. Allah yolunda mallarınızla ve gerektiğinde canlarınızla cihat edersiniz. Zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Eğer bilirseniz bunu böyle yapmak daha hayırlı olduğunu bilirseniz böyle yapacaksınız. Bilirseniz ki mallar fani, Baki Zülcelal yolunda verilmeden bir ticaret, cennet kazanamazsınız. Bilirseniz böyle yapacaksınız. Ve can fani, vermesen zaten alacak. Onu baki Zülcelal ve ikram olan Allah yolunda kullanırsanız ebedi cenneti bulacaksınız. Eğer birazcık kafanız çalışıyorsa, Kur'an'ın anlattıklarına vakıf iseniz, tarihi tecrübe ve duyumlarınızla beraber eğer biliyorsanız işte bunu böyle yapacaksınız. Dedikten sonra müjdeler geliyor. Yağfir leküm zünûbeküm. İşte o zaman Allah sizin günahlarınızı bağışlayacak. Ve yudhilküm cennetin tecri min tahtihel enhar. Altından ırmaklar akan cennetlere sokacak, koyacak Allah sizi. Ve mesakine tayyibeten fi cenneti adin. Hem de adin cennetinde muhteşem saraylarda yer alacaksınız. Zâlikel fevzül azîm. Bu Allah'ın büyük mükafatı, büyük armağanı olacak. Ve sonra diyor ki ya bu kadar verdik, ettik, fedakarlık yaptık, karşılığında sadece cennet mi var? Hayır. Ve uhra tuhibbuneha. Sonra diyor hoşunuza gidecek bir şey daha var.
Nasrun minallah ve fethun karib. Allah'tan bir nusret var, manevi destek var. Ve yakında da maddi fetihler var. Ve beşşiril müminin, bunu müminlere müjdeleyi ver diyerek hem dünyamızı içine alacak saadetlerle dolduracak, bizi zilletten kurtaracak, hem ahirette ebedi cennet müjdeleri içinde, hem de adin cenneti müjdeleri içerisinde anlatıyor ve bizi böyle bir kazanca, böyle bir ticarete davet ediyor Hazreti Allah. Her imanı olan ehli iman böyle bir ticarete evet diyecek ve evet demeye de zaten mecburuz. Cenab-ı Hak gafletimizden ikaz buyurarak dünya hayatı meta-ı gurur, dünya hayatı bir gaflet diyarı, bir aldanma diyarı, bunlardan yüz çevirerek bizi bu aleme belli sermayelerle getiren Hazreti Allah'ın bize teklif ettiği şeylere kulak kesilerek hayatımızı ona göre şekillendirip şuurluca yaşamaya bizleri muvaffak kılsın. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allem kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allâhe işterâ minel mu'minîne enfusehum ve emvâlehum bi enne lehumul cenneh. Sadakallahul azim. Barikallahu lena ve li cemi'il mu'minin.